Dostlar, hepinize merhabalar.
Sizlere nasıl Unity içerisinde objeleri sürükle bırak mantığıyla, yani drag ederek bir yerlere sürükleyebilirsiniz. Ondan bahsedeceğim birazcık. Ondan bahsedeceğiz bu videomuzda. Sahnemi oluşturdum. Sahnemde sadece bir tane image var. Canvas'ımın içerisinde event system, yani eventleri kullanacağımız için image'larda işleyecek bu olay. Canvas image'im var benim bir tane. İçine de manager script'i attım. Manager diye bir script oluşturdum. Manager script'imin içi de bomboş şu an. Sizle beraber yazacağız kodları. Böyle sahnemiz şu an. Başka da bir şey yok. Şimdi benim drag handler'ı kullanabilmem için, drag handler eventlerini kullanabilmem için using deyip Unity engine nokta event systems'ı import etmem lazım. Ayrıyetten bir de Unity Engine nokta UI'yi import ediyorum. Ki image komponentini kullanabilelim. Buna behavior yanına virgül koyuyorum arkadaşlar. Diyorum ki bakın zaten eğer event sistemi import etmeseydik burada bu kadar çok şey çıkmayacaktı. I begin drag handler diyoruz. Başladığında anlayabilmek için I drag handler diyoruz. I end drag handler diyoruz. Bakın bunların altı şu an kırmızı, böyle makarna bir şekilde. Üstüne geliyorum. Bakın ara birimi uygula diyorum. Gerekli fonksiyonu kendisi oluşturuyor zaten. On begin drag fonksiyonu, o public void drag handler fonksiyonu falan oluşması lazım. Yazmamıza gerek yok. Bu otomatikman kendisi oluşturabiliyor. Ara birimi uygula dediğimiz zaman. Bakın üstüne geliyorum. Ara birimi uygula diyorum. İçindekileri sildim şimdi. Bakın bu biz drag etmeye, taşımaya başladığımız zaman çalışacak olan fonksiyon. Bu taşırkenki fonksiyon, bu taşımayı bıraktığımız zaman çalışacak olan fonksiyon. Şimdi biz bunları farklarını anlayabilmek için image'ımız üzerinde biraz değişiklik yapacağız. O yüzden private ya da şöyle diyelim. Public image diyelim. Our resim olsun adı. Resim nokta color diyorum. Eşittir color nokta green diyorum. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Benim resmimin rengini yeşil yapıyor. Yani taşıma başladığım zaman benim image'ımın rengi yeşil olacak. Kopyalıyorum. Bıraktığım zaman da beyaza geri dönsün. Bakın şu an zaten beyaz. Şu an beyaz. Taşımayı bıraktığım zaman tekrar beyaz olacak. Bir de ama pozisyonumuzu da değiştirmemiz lazım. Transform nokta position diyorum. Eşit diyorum. Bakın event data nokta position. Bu event datayı falan kendisi alıyor. Bu kadar, sadece bu kadarlık bir olay yazıyoruz. Onun dışında başka yapacağımız hiçbir şey yok. Bakın bu yazdığımız basit kodlar sayesinde, bu arada image'i sürükleyip bırakıyorum. Bakın bu yazdığımız basit kodlar sayesinde istediğiniz gibi sistemler yapabilirsiniz. İşte sürükle bırak sistemleri, mesela Minecraft tarzı sistemler, işte craft sistemleri yapabilirsiniz. Bakın bıraktım beyaz. Tıkladım, taşıyorum şu an yeşil oldu ve istediğim yere sürüklüyorum, bırakıyorum. Bakın.
Şu an bu kadar. Basit kadar basit, bu kadar kolay bir sistem arkadaşlar. Yani umarım işinize yarar. Şimdi bunu birazcık bir de geliştirelim. Bunu biraz geliştirelim. Böyle sürükleyelim, bıraktığımız zaman kalsın orada ve hareket ettiremeyelim onu. Şimdi ben bir sahnemi düzenliyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben sahnemi düzenledim. Sahnemde şu an sadece bir tane böyle craft alanı oluşturdum. Siyah renkte bir, yani aynı imajı siyah renkli halini oluşturdum. Bir tane imajım var. Bu ikisinin içerisinde de box collider var. Size'larını %100 yaptım. Ve rigid body var. Kinematic yaptım. Aşağı düşmesini, use gravity'sini kapattım. Yani use gravity kapattığıma göre yer çekimini kullanamaz. Sonra kinematic yaptım. Fizik olaylarından etkilenmeyecekler. İkisinin de ayarları bu şekilde. Bunun resmin içinde de bir manager script'im var. Bildiğiniz üzere. Şimdi ben bu resmi siliyorum artık. İhtiyacım olmayacak yapacağım sistemde. Hatta on begin drag'a da ihtiyacım olmayacak. On end drag'a da ihtiyacım olmayacak. O yüzden artık bunları silebilirim. Zaten onların nasıl kullanıldığını öğrendik. Şimdi private void on trigger enter diyorum. Şimdi on trigger enter'ın ne demek olduğunu bilmeyenler için şu şekilde açıklayayım. Şimdi bizim bakın bir tane collider'larımız var. Box collider'ımız var mesela. Şimdi box collider'ımızın is trigger açık olduğu zaman işte ve başka bir objenin de is trigger açıksa, mesela bakın bu objenin, örnek veriyorum, collider açık. Bu ikisi çarpıştığı zaman çalışan metodumuz on trigger enter olur. Çarpıştıktan sonra mesela çarpıştık, çıktık, on trigger exit olur bu sefer de. Çarpışma sürecince de on trigger stay metodu çalışır. Bu şekilde on trigger metotları var. Ayrıntılı bir video çekerim belki de onlar hakkında. Yani ama zaten önceki videolarımızda da kullanmıştık. Nasıl ne olduğunu aşina olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi ben burada bir tane game object tanımlayacağım. Private game object, yeni obje diyorum. Şimdi bu yeni obje bizim şurada işimize yarayacak. Yeni obje bizim trigger'ımızın bakın bunun bir de bakın parametre oluyor. Bu parametresi de çarpıştığı zaman çarpıştığı obje other oluyor. Yani şunu aslında çarpıştığımız obje diyeyim de daha anlaşılır olsun. Çarpıştığımız obje. Şimdi yeni objeyi çarpıştığımız obje eşitliyorum ben. Çarpıştığımız obje eşitledim. Bunun game object'ini eşitliyorum. Çünkü çarpıştığımız objenin collider'ı bu. Yani çarpıştığımız obje bir collider. Bu çarpıştığımız collider'ı veriyor bize. Nokta game object diyerek de çarpıştığımız objenin game object'ini alabilirim. Hatta debug.log deyip çarpıştığımız objenin game object nokta Name deyip de çarpıştığımız objenin ismini de alabiliriz. Bakın, hatta çarpıştığımız obje diyorum. İsmini yazdıracak bize. Şimdi on drag biliyorsunuz. Ne diyorduk biz? Transform nokta position eşittir event data nokta position demiştik, değil mi? Şimdi bunu yapmasını istiyoruz ama bunu yaparsa bize sıkıntı çıkartır. Biz ne istiyoruz? Sürükleyeceğiz, bırakacağız. Eğer siyah kutunun içerisine geldiysek siyah kutunun pozisyonu almasını istiyoruz biz. Pardon. Şimdi o zaman şimdi eğer yeni obje eşit eşit null'sa, eğer yeni obje boşsa, yeni objenin içinde bir şey yoksa, yani burada eğer atanmadıysa bu çalışsın. Atanmadıysa bu çalışsın. Atandıysa çalışmasına gerek yok. Hiçbir şey çalışmasın. On drag metodunun içerisinde. Burada da on trigger enter'a geldiğimiz zaman da transform nokta position eşittir yeni obje nokta transform nokta position diyorum. Bakın. Dedim. Şimdi compile etsin. Bakın, büyütüyorum. Büyüttüm. Bakın. Şu an istediğim gibi hareket ettiriyorum. Bakın, üstüne geldiğim anda buraya geldi. Ve bakın, hareket ettiremiyorum. Bakın, çarpıştığımız obje de craft 2. Hemen bakıyorum. Doğru mu bakın. Adı craft 2. Doğru. Bakın, tekrar bir deniyorum. Bakın, istediğim gibi çevresine dolaştırıyorum. Bakın, hiçbir şey yok. Üstüne geldiğim anda bakın, hemen üstüne içine alıyor. Ve hareket ettiremiyorum şu an. Evet. Şimdi bu egzersizimiz böyleydi. Bir de ben pardon. Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Craft artık ihtiyacımız yok. Bir image daha oluşturdum. Şöyle. Bir image daha oluşturdum. Böyle. Şimdi silmiştik ama tekrar geri çağıralım. My begin drag handler, I end drag handler çağıralım. Bunları tekrar ara birimlerine uygulayalım. Şimdi şunları silebilirim. Hatta bunu da silebilirim. Şimdi sildim. Tekrardan en baş halimize dönmüş olduk. Şimdi ben şunu da sileyim. Şimdi on begin drag, ben artık çarpışmıyorum. Drag etmeye başladığım zaman ben yeni bir obje oluşturmak istiyorum. Şurada tanımlayayım bunu da. Yine yeni obje diyorum buna. New game object diyorum. Adı da yeni olsun. Yeni diye bir obje oluşturacağım. Sonra public canvas diyorum. Canvas diyorum. Bu yeni obje nokta transform nokta set parent Canvas nokta game object. Şimdi eğer bunu yapmasaydım, pardon, canvas nokta transform. Eğer ben set parent diyerek ne yapıyorum biliyor musunuz? Bakın, normalde obje oluştuğu zaman gelip obje bakın canvas'ın dışında buraya falan oluşacaktı. Şimdi ben bu canvas'ın içine yaparak mesela event sistemi vermeyelim de örnek olarak şöyle yapayım. Bakın, böyle bir şey, böyle yeni diye oluşacaktı objemiz. Oluştu. Ben şu an yeni objeni transform set parent diyerek yeni objemi canvas'ın içine attım. Aslında bu işlemi kodla yapmış oldum. Ve eğer bunu yapmasaydık şöyle bir durum olacaktı. Biz bunun image olmasını, ben buna bir tane daha yaratmak istediğim için image'lar biliyorsunuz sadece canvas'larda gözükür. Gözükmeyecekti eğer biz set parent'ını yapmasaydık. Sonra yeni obje nokta add component, add component diyelim. Sanki yanlış yaptım gibi hissettim ama tamamdır, doğru gibi duruyor şu an. Bir tane de image component ekledim. Ve artık yeni obje nokta transform nokta position event data position ve bıraktığım zaman da yeni objemi ben yok etmek istiyorum. Evet, bu kadar basit. Bakalım neler yapmışız. Kodlarımız bu şekilde. Hemen compile etsin. Gerekli atamaları yapacağım. Bir dakika. Hepsini seçtim. Hepsini içine canvas sürükledim, bıraktım ve oynatıyorum. Evet. Bakın, bir objemiz oluştu. Bıraktığım anda yok oldu. Bakın, bırakıyorum, yok oluyor. Bakın, çıkıyor. Ve isterseniz bakalım. Bakın, şurada yeni diye oluştu. Yeni var orada. Bırakıyorum, yok oldu. Destroy. Bıraktım, yok oldu. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım yaptığımız egzersizler işinize yaramıştır. Bir sürü egzersiz yaptık. Umarım işe yarar bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Unity ile kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.